İmam yaz diye buyurdu. Bismillahirrahmanirrahim. Recep ayının her gününde sabah, akşam, gece ve gündüz kıldığın namazların ardından şu duayı oku. Ey her hayrını ümit ettiğim ve her kötülükte gazabından güvencede olmayı umduğum Rabbim! Ey aza karşılık çok veren, ey rahmet ve şefkatinden dolayı isteyene de, istemeyene de veren, sana yalvarıyorum. Dünya ve ahiret hayrının hepsinden bana da nasip buyur. Bütün dünya ve ahiret şerrini benden uzaklaştır. Şüphesiz senin verdiğinde azalma olmaz. Kendi fazlu kereminden bana verdiğini artır. Ey Kerim Allah! Ravi şöyle devam ediyor. Sonra imam sol eliyle sakalını tuttuğu halde sağ işaret parmağını hareket ettirerek bu duayı okudu ve ardından şu cümleleri ekledi. Ey celal ve kerem sahibi! Ey sonsuz nimetler ve cömertlik sahibi! Ey bağış ve ihsan sahibi! Şu beyaz sakalımı cehennem ateşine haram kıl.